Herkese merhaba arkadaşlar, ben bukiburti. Bugün sizlerle beraber baştan görmüşsünüzdür. Sonoyuncu bana hile yetkisi falan verdi gibi bir şey yazmışımdır. Hemen şöyle videonun ilerleyen saatlerinde zaten söyleyeceğim. Chat'ten de yazıyorlar videoyu atacağım falan diye de. Atarız büyük ihtimalle, bilmiyorum. Duruma göre. Şöyle gidelim bakalım. Mor arkadaş. Oyun sesini fazla açmadım çünkü benim sesimi bastırmasın diye arkaya biraz fon müzik koyacağım. Hemen seni kırayım. Hop tamam. Hemen şöyle hiç durmadan direkt diğer arkadaşa gidelim. Şöyle bir arkadaş var. Hemen hızlı hızlı gidelim. Yavaşlamaya gerek yok. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim. Şu an konsantre olduğum için fazla konuşamadım, kusura bakmayın. Her videomuzda hatırlattığım gibi bu videoda hatırlatayım. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Mutlaka Discord sunucumuza gelin. Bu videoya like atın ve abone olun. Like atarsanız önerilir. Abone olursanız 6000 olacağım zaten. 6000 çok az kaldı. 6000 bayağı olmak istiyordum. Yani güzel olur. Yani beni kırmamış olursunuz. Benim hevesimi arttırmış olursunuz. Yani her şey sizin için. Abone olursanız kendi yararınıza. Abone olmazsanız kendi zararınıza. Her şey sizin elinizde. Burada arkadaş var. Ne yapıyorsun kanks? Buradan arkadaş kaybediyor. Bu çocuk bize salıyordu sanırım. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama. Bir şey almışız. Video başı öylesine yazdım ya. Öyle takılalım falan diye yazdım. İnşallah izlenir. <laughs> Şöyle yapalım. Gel bakalım. Tosuncum. Oo. Sinirli bir arkadaş. Yok, onu yemem. Bir dakika, onu yemem. Hop. Kanka dur dur hop. Onu yemem. Onu yemem. Tamam. Ben ilkten emin <laughs> olmadım ama tamam, sonra emin oldum. Ama beni bir salsan. Onu da yemem. Neyse, şu arkadaşı bir elemem lazım. Kanserim falan yazdı, özür dilerim yazdı da. Yani ölürsem falan koyacağım gerçekten. Ben hiç uğraşamam. Yani konu falan yok da öyle seni takılmak için yap. Şöyle hemen gepimizi yiyelim. Dediğim gibi sadece abone olun, yorum atın lütfen. Çünkü 6000 olmayı istiyorum. Yani yaparsanız çok mutlu olurum gerçekten. Bu arkadaş geliyor. O arkadaş gelmeden biz hızlı şekilde gidebilir miyiz? Çok zor ama arkadaşların marketteymiş. Güzel. Hızlı hızlı şuradan yardıralım. Yardır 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 yardır. Koş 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 koş. Arkadaşım base'ine gidiyor. Biz bir tane inci görünmezlik kız can palak yeter. İnşallah düşersek de bu dediğim gibi bu videoyu koyacağım. Uğraşamam gerçekten. Tek isteğim abone olun, like atın, yorum yazın bir tane. Ha, foto mu istiyor? Gel. Çıkınalım. Bu video bu kadar olsun. Sadece like atın, abone olun. Discord sunucuya gidin, adamsın. Şöyle yapalım. Neyse, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.